Bebeklerim, hepiniz tekrardan kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. 5 ya da 10 dakikalık maksimum bir video çekip hemen gideceğim. Videomuzun adı ilk izin günümde, şöyle <laughs> söyleyeyim bir dakika. İlk izin günümde yaptığım makyaj diyeceğim ama ben bunu atarken toparlarım çünkü şu an kulağıma garip geliyor. Normalde dudak koruyucusu sürerdim de şu anda lip gloss süreceğim. Bir şey de denemiş olayım çünkü Instagram'da görmüştüm geçenlerde lip gloss'u bayağı bir beklettikten sonra peçeteyle silince dudak kuruluğu gidiyormuş. Bakalım oluyor mu? Sıfır abartılı makyaj olacak. Çünkü dediğim gibi çok az zamanım var. Hatta iptal de olabilir. Ne iptal diye sorarsanız ben şu anda patron Çelem'in yanına gitmeye hazırlanıyorum. Ama kadının çıkış saatini tam olarak bilemediğim için yani öyle kim vurduya gibi bir şey. Evet, nasılsınız, iyi misiniz? Saat şu anda geç. Yani geçten kastım galiba 3'e falan geliyordu. Ya 3'e ya da 4'e tam hatırlamıyorum. Normalde biliyorsunuz şu saatlerde dışarı çıkarken ağlardım saat geç oldu diye. Bugün o kadar umursamadım ki bilmiyorum. Şunu süreyim bari, daha koyusu. Herhalde şundan kaynaklı umursamadım. Flormar Soft Soft Skin. Koyusunu süreceğim. Nedenini sakın sormayın. Ya da karıştırayım. Flormar SPF değilden vazgeçiyorum. Şuradakini söyleyeceğim. 121 Golden Natural. Şimdi biliyorsunuz hani biz İzmir'e gidiyoruz ya merkeze. Orada işte Gratis'i, Eve'yi, Watsons'ı falan gezdiğimde hepsinde bunların fiyatları farklı. Ve mesela şu bir reyonda farklı fiyat, başka hemen alt reyonda farklı bir fiyat. Ama her şey aynı. Değişik arkadaşlar. Gerçekten değişik. İzin günümün bana şu an kattığı tek şey uyumak. <laughs> Gerçekten. Uyuyabiliyormuşum, onu fark ettim, güzel oldu. Ben bayağıdır uykusuz kalmışım ya. Ki zaten normalde de doğru düzgün biliyorsunuz uyuyamıyorum. Problemim var. Elime dağıtayım, bir şey olmaz. Zaten azaldık ürünü. Patron Çelem'den mesaj. Öyle bir zamanım yok. Depo topluyoruz, malı topluyoruz diye. Kolay gelsin. Ve bu beni hiç ilgilendirmez. <laughs> Ya size bir şey soracağım. Anlık strese iyi gelen bir şey var mı? Şöyle gün ortasında bir şey oluyor böyle pat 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 yükleniliyor. Sonra o anda işin içinden çıkamayacak mısınız gibi deli gibi bir his geliyor ve kala kalıyorsunuz hani. Ve o şeyi direkt komple bırakmak istiyorsunuz. Öyle bir şey oluyor mu size de? Ya kafayı yiyeceğim. Mesela dün video çektim, tamam mı? İlk videoyu çektim. Demişim ki işte eğer böyle şeyler olursa işte yapamam, edemem, çıkarım falan filan diye. Sonra da dedim ki kendi kendime zaten yenisin yani elinden ne gelebilip ne gelinebileceği zaten belli oluyor yani. Bundan kaynaklı bir şey olursa da Bu senin problemin değil. Çünkü zaten sıfırım. Yani sıfır bile benim yanımda şu anda gayet iyi kalıyor hani. Hiçbir bilgim yok. Bundan kaynaklı çok da kasamam yani kendimi, ne yapayım. Elimden gelen en iyisini yaparım. Olmayanı da hani bilmiyorum. Nasıl yapabilirim en iyisini? Bu yüzden kafayı çok fazla takamayacağım. Sadece günlük işlerimi, yani o zorunluluklarını yerine getiririm. Devamı Allah kerim diyerek artık hani kim nereden ne yapabiliyorsa. Çünkü gerçekten çok saçma değil mi? Yani öyle bir yerdeyim şu anda. Şey gibi bu. Sanayide işe başlamak gibi. Gerçekten sıfır bilgili olduğum bir konu. Abi esprisini yapıyor. Bunlar aynı anda şey çıktılar. Tabi aynı anda çıkmamışlar. Abinin ufak bir işi varmış. Abla da dinlenmek için 15 dakikalık bir molaya falan çıktı, tamam mı? Giderlerken dediler ki bir şey olursa çığlık at. <laughs> Dedim ki çığlık hafif kaçtı. Ben ağlamayı düşünüyordum direkt. Abi de gülüyor. Allah'tan gerçekten iyi yardımcı oluyorlar ya. Ve şeyi buldum artık. Normalde peynirleri falan şey yaparken, tartarken falan tam numarayı yazıyorum ama fişi vermiyor. Yani ücreti olan kadı vermiyor. Ondan sonra diyordum ki Allah bu bunu gene vermiyor. Ne eksik ne eksik. Meğerse hani oradaki herkesin bir kodu varmış. O kodu verince yani o kodu basınca kağıt çıkıyor. Bende o kod yok. Ben onu geçen gün şey yaptım. Başka birinin koduyla dedim bir basayım bakalım ne çıkacak diye. Fiş çıktı. Dedim ki tamam artık bunu mu kodla geçireceksin? Yavaş yavaş artık zafere giden <laughs> yolda. Gizem'e dedim buluşalım diye. Akşama gelinleri geliyormuş. Ne heyecan ne heyecan. Yadan mı gitsek? Hadi bir tane şu an renk buldum. Bunu gidelim ama bu eğer istediğim rengi vermezse de sıkıntı. Sanki çok umurumda. Çok içten parlamalı olduğu için sıkıntılıyım şu an. Çok uğraşamayacağım, zaman kaybı. Pretty'den alıyorum. Morla. Mor diyorum ya. Çok hafif pembeyle çok hafif turuncuyu karıştıracağım. Biriniz gözükürseniz ben çok mutlu olacağım. Buradan Patron Çellam'ın yanına. Oradan eski mağaza olmaz çünkü orada şu an zaten kimse yok. Abimin yanına olabilir. Oradan da en son bir deniz kenarı yapıp gelirim. Sanırım şu an diyeceksiniz ki çok şükür mantıklı bir yere gitti. Siyah süreyim ya ama. Burası ciddi bir müessese. Gerçekten kendime geldim. Günlerdir neydi öyle ya? Hastalık hiç benlik bir şey değil. Bu sefer şunu süreceğim. Uzun zamandır sürmediğim Neville Makeup Station bir şey bir şey Blaster gibi bir şey.
Ben burnumdaki fondöteni dağıtmayı unutmuşum. Neden söylemiyorsunuz? Neyse. Çok da sürmemişim oraya. 20 dakika oldu arkadaşlar. Sözde 5-10 dakikaydı bak yine. Ama konuşmadığım için editlerken 10 dakikaya düşmezse bir şey bilmiyorum. Bir hafta, sadece bir hafta videolara ara verdim. Hemen şeyim düşmüş. Göstermeliyim. YouTube, biz böyle anlaşma yapmıyoruz seninle YouTube. Yani insanlar hasta olabilirler. Buna saygı göstermen gerekiyor, tamam mı? Ama buna rağmen beni hala bebeklerim yalnız bırakmıyor. Teşekkür ederim. İşte bak, bebeklerim gibi ol lütfen. Allah Allah. Alt taraf hasta olduk ya. Hemen bir satışlardayız. Ne oluyoruz? Allah Allah. Şimdi sileyim mi sizce ben bunu? Yalan bilgi yapmayın. Neyse, yumuşattı. Güzel yumuşattı gerçekten. Bazı yerleri çıkmıyor. Hangi rujumuz? Favorimizden mi gidelim yoksa farklı mı gidelim? Favoriden gidelim. Nasıl olduk arkadaşlar? Bebeklerim, ilk izin günümü kullanırken yaptığım makyaj buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Fazla bir şey konuşamadım. Yani ne konuşacağımı da bilmiyorum zaten. Şu anda en azından elimde bir video olsun diyerekten yaptım ama isteyerek yaptım. Hepinizi çok seviyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Bedenen ve ruhen olacak şekilde hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.